Kılıç mevzilerinize geçin.
Komutanım. Benim yüzümden oldu. Selçuk Astsubay'ın şehit olmasına ben neden oldum.
Selçuk'a sen kurşun sıkmadın Oğuz.
Evet. Evet komutanım ama o beni kurtarmak için oraya geldi ve tutsak düştü.
Ona bir düşmanlık da etmedin. Bak Oğuz, bazen sana sıkılan kurşun gider candaşını bulur. Senin ayağının altındaki mayın arkadaşının kucağında patlar. Sana bazen bir bıçak sallanır. Gider o kardeşine değer. Anladın? Senin bir suçun yok. O yüzden üzme kendini.
Emredersiniz komutanım. Komutanım, Selçuk Astsubay'ı kurtarmak için bir şey yapacaksak beni de alın yanınıza. Lütfen.
Sen şimdi gideceksin. Aslanlar gibi nöbetini tutmaya devam edeceksin. Bunları da kafandan çıkart. Tamam.
Emredersiniz komutanım.
Hadi bakalım.
Ne yapıyoruz Bozok Baba?
Nöbete devam. Yörük. Nöbete devam ediyoruz.
Selçuk'u aramayacağız mı?
Abi bana daha fazla zor soru sorma olur mu? Lütfen.
Eğer asker şehit arkadaşımızı bulalım diyorsa...
Eğer öyle diyorsa Yörük, gidelim arkadaşımızın kanını dökenin kafasını gövdesinden ayıralım diyordur aslında. Biz arama kurtarma derken hep bunu söyleriz. Ama benim aldığım emir bu değil. Benim aldığım emir diğer birlik gelene kadar bu bayrağı ve bu tepeyi sonuna kadar savunmak ve buradan bir adım bile uzaklaşmamak. Ben bunu yapacağım.
Biliyorum Erenler. Biliyorum.
Ama Yörük, bu emir benim gece bastığında yanıma üç kurt alıp avlanmayacağım anlamına gelmiyor. Biz bunu yapacağız.
Hı.
Gece vakti geldiğinde yanımıza üç kurt alacağız. Ve arkadaşımızın kanını döken o her birini tesbih gibi dizeceğiz.
Senin Allah'ına kurban be. Bozok. Şu namlu kaşınır mı kardeş? Hı? Şu çelik kana susar mı? Bire beş mi? Bire yüz mü fark etmez. İnceldiği yerden kopsun.
İbrahim!
Kuzgun dur, deşifre olacağız. Camı açma Kuzgun dur.
Bana bak, çekil önümden.
Kendine gel.
Önümden çekil. Pia! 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 Pia!
Ateş edildi! Ateş edildi! Komutanım! Komutanım! Ateş edildi, yaralı var! Ambulans! Ambulans! Ambulans yaralı bekçi!
İbrahim.
Pia. Pia.
Sen, senin ölmene dayanamadım.
Pia. Pia. Pia sakın kendini bırakma. Pia. Pia sakın kendini bırakma. Pia. Kendini bırakma, benimle kal. Pia. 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 Ambulans! Hadi! Hadi! Pia. Nerede kaldı bu ambulans?
Komutanım aradık geliyor. Aradım geliyor komutanım. Ambulans geliyor komutanım.
Pia. Pia, Pia benimle kal. Konuş benimle. Pia. Pia, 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 Pia. Konuş benimle. Pia.
İbrahim. Ben hiç bu kadar mutlu olmamıştım.
Pia!
Gel.
Komutanım.
Ne oldu kızım?
Kopuz Albay'a ateş edildi.
Ne diyorsun sen?
Nizamiye'de ambulans istediler.
Pia. Pia bırakma kendini. Pia, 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 Pia. Pia kendine gel. Pia konuş benimle. Pia. Pia. Pia, Pia kendine gel.
Kopuz. Kopuz iyi misin?
Pia konuş benimle.
Hadi Kopuz.
Ay.
Pia bana.
Çabuk olun.
Pia.
Hadi Kopuz.
Pia. Pia hayır.
Bırak.
Ay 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 ay.
Bırak onu. Hadi. Hadi bırak sedyeye. Hadi.
Ay.
Hadi kızım çabuk olun. Hadi.
Ne yapıyorsun ha? Sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyor görünüyorum Seyfi? Ha?
Ya bu iş böyle ulu orta yapılır mı Çeto ha? Ya bazen var ya hiç aklın çalışmıyor. Yemin ediyorum zerre kadar çalışmıyor ha.
Ne saçmalıyorsun Seyfi? Ha? Ne diyorsun sen?
Ya eline böyle bir adam geçmiş, böyle bir asker geçmiş, dağın başında sık kafasına bitsin ha. Ne olur mu öyle şey?
Yani?
Bana bırak, ben yapayım.
Neden?
Bunu aşağıdaki köye götüreyim. O Türklerle sıkı fıkı olan köy var ya, bize adam vermeyen, vergi vermeyen köy. Bildin?
Yani?
Orada köyün meydanında kafasına sıkayım bunu. Anlasınlar patron kim oğlum. Şan olsun, ibret alem olsun lan. Heh? Ya ne düşünüyorsun? Kafasına sıkacağım diyorum ya. Allah Allah. Bari ölüsü işe yarasın. Heh? Sen ne bakıyorsun lan bana öyle? He? Sen bana ne bakıyorsun öyle? He? Bana öyle bakmayacaksın lan. Lan bana öyle bakmayacaksın. Artistlik etmeyeceksin lan. Anladın mı lan? Anladın mı?
Seyfi, Seyfi, Seyfi.
Ötmez lan! Ötmez! Burada senin borun ötmez!
Yeter. Bari köy kadar canlı gitsin. O köyde herkes o infaz görsün. Tamam. Herkes görsün.
Aldın lan şunu. Dört kişi benimle gelsin. Kaldır. Bana bak lan. Yürüyeceksin oğlum. Yürüyeceksin, tamam mı? Bir an durursan senin o kafanı koparırım. Anladın mı lan? Yürü!
Sağdaki mermiyi namluya verdi. Soldakinin emniyeti kapalı. Önde yürüyen uyuyor. Önemli değil. Diğer üçüne zaman kalmadı. Ara açıldığında ya da bir çukur ya da tümsek olduğunda önce sağdakine dal. Sonra arkadaki üçünü indir. Soldaki ve öndekine vaktin kalacak ama ellerini kurtarmalısın. Önce eller, ellerini kurtar. Ne yaparsan yap, önce ellerini kurtar.
Memleket neresi? Sana söylüyorum, duymuyor musun? Evet. Siz ileri gidin. O emniyeti de aç. Lan Çeto yoksa kafana mı vurdu senin ha? Duymuyor musun?
Ha? Ne diyorsun, duymadım.
Memleket diyor, memleket neresi?
Niye? Akraba mı çıkacağız?
La bana öyle gıcık gıcık ters yapma. Alırım o façanı aşağı senin ha. Asker.
Ya sen bilmiyor musun? Biz sonuçta illahi bir memleket soracağız yani. Memleket neresi söyle hele. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu öndekiler Suriyeli. Ben onlarla konuşmayı pek sevmiyorum. Bu arkadakiler de Doğulu. Bu en arkadaki de Türkiye'den ama muhabbeti hiç çekilmiyor. Ya sonuçta yol uzun. Ha babam taban vay. İnsan konuşmak istiyor. Gerçi sen de pek sıcak canlı bir adam çıkmadın. Ya ben bu şansımın ta orta yerine mi? Vallahi Allah belamı vermiş ya. Bu dünyaya tek tabanca geldin, tek tabanca da gideceğim.
Seyfi, bak sana ne diyeceğim. Gel senin şu gidişini hızlandıralım. Çöz şu ellerimi. Acılarına hemen son vereyim sen. Ha?
Ulan sen ne artistlik yapıyorsun ha? Zaten sana insanlık yapan da kabahat. Yürü! Bak. Ulan bir saatten az ömrün kalmış. Hala artistlik yapıyorsun ha. Bu kışta da bunlara neler yediriyorlar arkadaş ya. Atış talimiyle birlikte artistlik talimi mi yaptırıyorlar? Nedir anlamadım geç. Ula biraz sonra bağ bıçağını boğazına dayayacağım, boğazına. Bakalım o zaman da artistlik yapacak mısın ha? Evet. Ha sağdan gidin. Ya hele bir durun ya. Bu taş beni mahvetti arkadaş ya. Lan atlayın lan. Lan atlasanıza. Lan atlasanıza. Lan yüzme bilen yok mu? Allah belanızı versin. Sıkın lan. Sıkın lan.
Sualtı eğitimini hatırla Selçuk. Hatırla. O zaman da ellerin bağlıydı. Nefes kontrolünü hatırla. Selçuk hatırla. Hatırla.
Var mı orada bir şey? Lan Allah belasını versin ya. Bunların alayı manyak ya.
Son eğitimde kaç saniyeydi? Su altında soluk almadan en son kaç saniye kaldın? iki kırk mı? Tamam, bu yeter. Akıntıya bırak kendini. Onlardan olabildiğince uzaklaş. Akıntıya bırak ve nefes alma. Sakın yüzeye çıkma. Sakın nefes alma Selçuk, sakın.
Ah, akıntı adamı götürmeden hadi yürüyün. Eğer orada canlı çıkarsa biz haklarız.
Hadi Selçuk, hadi. Kirişi kırma zamanı. Hadi.
Teğmenim.
Emredin komutanım.
Emir komuta sende Çiğdem.
Emredersiniz komutanım.
Tek ve en önemli görevin bu bayrağı ve tepeyi kimseye vermemek, anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Hadi bakalım. Kılıç gidiyoruz hadi.
Komutanım.
Oğuz hayır.
Komutanım, Selçuk Astsubay'ın başına gelenlerin sebebi benim. Gelmem gerekiyor.
Sana hayır dedim.
Komutanım.
Asker geç yerine.
Komutanım, gelmem gerekiyor diyorum.
Tövbe yarabbim ya. Galip.
Emredin komutanım.
Bunu al yanına. Emrin dışında bir adım bile atarsa bacağına çak mermiyi, anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Başlıca. Aferin sana aslanım. Oğlum sen kahvaltıda yürek mi yedin lan? Ha? Galip sende.
Oğuz. Yarım metre yanımdan ayrılırsan bozuşuruz ha.
Emredersiniz komutanım.
Sakın ha. Ha.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.